Başkan taşı şunu gel götürüyoruz. Şöyle bir döndü zombiyi he. <laughs> Az gelin şöyle kenara, az gelin bak bir şey anlatacağım gel. Şaka yaptım tabii ki anlatmayacağım. Sizi götürüyorum, üstünüze deney yapacağım. Bakalım ne kadar kaliteli kıyma oluyorsunuz gel. Gaia'nın bahçesi var burada. Koy bakayım ne bahçesiymiş. Anam çok şekil oldu. Çatı katında bahçem var. Lan Salih hızlı koşuyor diye hızlı koşmaya para verdi sandım ben. Game Pass yokmuş ki shift'e basıp koşuyormuşuz ya. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Zombie Factory Tycoon'a devam edeceğiz. Hatırlarsanız önceki bölümde bu dünyayı komple bitirmiştik. Fabrikamızı tamamlamıştık ve bir tane portal kurmuştuk. Ama o portal o zaman hiçbir işe yaramıyordu. Sadece ticaret serverına gidebiliyorduk. Ama artık farklı bir dünyaya gidiyoruz ve orada yeni bosslar var. Yeni kurmamız gereken bir tycoon var. Tabii oyuna geçmeden önce kendi kodumu bir yazmak istiyorum oyuna. Geldi başkan diye bir kod var, yazarsanız geldi başkan drone'u alıyorsunuz. Evet. Aha da geldi başkan drone'u. Heh geldi. Anam arkasında roket var, uçuyor. <laughs> Kendim olarak amele tutmuşum ya. Kendi eşyalarımı kendime taşıtacağım. Nasıl? <laughs> Fabrikamız çalışıyor mu? Bir bakalım. Kaytaran yok değil mi? Çalışın abi. Buralarda bir şey değişmemiş gibi geldi. Şurada portalımız vardı. Hemen E'ye basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi yeni bölümler burada. Trade server'ı var. Earth var. Bir de Deep Forest var. Earth şu anda olduğumuz yer. Biz Deep Forest'a gideceğiz. Mavi takıma geçeyim. Yer kalmamış ki ya. Burası da gayet güzel bir yer. Ormanlık bir alan var. İlk dropper'ımız tabii ki beleş. Onu bir koyalım. Yine aynı şekilde zombi parçalayacağız sanırım değil mi? Evet. Ben birkaç tane zombi getireyim buraya. Tier var mı bunların? Tier yazmıyor ama dur bakayım. Siz kaç seviyesiniz? Oğlum çok korkunç duruyor bunlar. Şu kırmızılar daha korkunç. En ezikleri şu mavi galiba. Sapan atayım. Keşke sapan atınca üstüme gelse. Gelmiyor. Ya bunlar bir tık güçlü sanki. Niye böyle? <laughs> Tamam öldürüyoruz ama sıkıntı yok. Başkan taşı şunu gel götürüyoruz. Şöyle bir döndü zombiyi. He. <laughs> Buradaki beyaz ne? Boss mu bu acaba? Arkasından garip garip mantarlar çıkmış. Cesedimizi şuraya atalım. Atamadım. Tier 5 diyor. Koy bunu yere koy kalsın. Ben tier kaç aldım bilmiyorum ki. Tier'lar yazmıyor. Şu yeşilli olan belki olabilir. Seni götüreceğim şimdi gel. Acaba benim drone'um kaç tane zombi taşıyor? Deneyelim. Şunu da alalım. Yeşil de öldürdük. Bunu da aldık. İki tane taşıdık. Büyük ihtimalle bu da iki tane ya. Bütün dronlar böyle taşıyor. Lan zaten bunun rengi de yeşilmiş aslında. Oradan bir çakmam gerekiyordu benim mevzuyu. İkisini de attık içeriye, tıkır tıkır parçalanıyorlar. Hop etlerimiz geliyor. <laughs> Tabi bone dropper ve toxic dropper da koyacağız. İçinden kemikleri de çıkartacak. Zehirlerini de çıkartacak. Ekstra para alacağız bir zombiden. Sonra bu süreci otomatik bir hale getireceğiz. Kendi zombimizi üretip direkt etimizi o şekilde alacağız. Bunları da gönderdim. Çıtır çıtır şimdi kemikleri de çıkacak. Az önce sadece et gelmişti. Bak kemikler de geliyor artık. Güzel, yeteri paramız oldu. Toxic dropper'ı da koydum. Şimdi 250'yi koyacağım. Kendi kendine artık üretmeye başlayacak. Yükle bunları, yükle bunları, yükle bunları. Hadi koçum gidiyoruz. Gel uçan başkan gel. Başkan ben. Gazla çalışıyor bu, arkadan roketleri var. Bak zehirler de geldi artık. Bir zombiden 3 parça eşya düşüyor şu an. 214 oldu. Püh, bir tane daha getirmem lazım. Oğlum kovalamayın ya. Arkadaşınızı kaçırmıyorum. Bir şey konuşacağız. Geri getireceğim sonra. Biliyorum seviyorsunuz arkadaşınızı ama. <laughs> Hala geliyorlar. Gel koçum gel. Sen artık kıyma olmayı hak ettin. Arka tek kaldın. <laughs> Kalabalık olsaydın satışamazdım ama sen bunu hak ettin. Bu zombiyi niye kıymıyorsun? Oğlum zombi kaldı burada. Gel bakayım koçum. Seni bir daha koyacağız. Dur koymayayım ya da ya. Şunu alayım. Kapsülün içine koyayım. Beyin bedava. Ziyan olmasın boşuna. Şimdi buraya 5 tane zombi koyduğum zaman kendi kendine zombi üretip kesmeye başlayacak. Biz uğraşmayacağız artık. Az gelin şöyle kenara. Az gelin. Bak bir şey anlatacağım. Gel. Şaka yaptım. Tabii ki anlatmayacağım. Sizi götürüyorum. Üstünüze deney yapacağım. Bakalım ne kadar kaliteli kıyma oluyorsunuz. Gelin. Bunları da attığımız zaman tamam. Direkt bak zombi geldi. Kendi kendine üretilecek artık burada. Easy. Toxic upgrader'ımızı alalım. Buradan geçerken bunları zehirliyor bak. Etraflarında yeşil yeşil şeyler çıkıyor ve paraları artıyor tabii ki. 1.25'e de radyoaktif upgrader'ımızı alalım. Sanırım bununla işimiz bitti. Yine ilk bölümde olduğu gibi aynı şekilde bunlardan 4 tane kuracağız sanırım. Ama asıl olayımız burada bossları kesebilmek. Bir tane mini boss, bir tane de normal boss varmış. Merak ediyorum. Hemen buradan ikinci conveyor'ı da alıyorum. Aynı şekilde buraya şimdi mavi zombili olandan kuracağız. Şu dropper'ımızı alalım. İçine mavişli zombi getirmemiz gerekiyor tabii. İki maviliği yan yana bulmuşken hemen indirelim. At bunları çantaya. Bu arada 600k param gelmiş. Eyvallah kardeşim. Seni göremedim ama ortada mısın acaba ya? Overlord Aperion'a buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim. İlk bölümünü ben kendim oynayarak bitirmiştim. Çok öyle aman aman uzun süren bir oyun değil ama burada zaten ne olacağını biliyoruz. Kardeşim sen niye bana yardım ediyorsun? Burası benim değil mi? Ben yanlış mı geldim ya? Sağ olasın, eyvallah. <laughs> Eyvallah kardeş. Sen Deniz'in arkadaşı mısın? Bunlar geliştiriciyi arıyorlar galiba. Oyunda gördüler ya. <laughs> Oğlum ben o değilim ya. Yanlış yere geldiniz ya. Heh bak şurada bak. Kıyafetten belli zaten geliştirici oldu. <laughs> Oğlum bir tık korkunçsun sanki be. Ha? Bak adamları korkutacağım burada. Benden 2 tane var ona göre. <laughs> Gerçi sen ikimiz de döversin. Oğlum şeytan gibi ya. Tekrar teşekkür ettim. Eyvallah kardeşim. Bitirelim hızlıca, bitirelim şurayı. Şimdi önce kapsülü alıyorum. Tabii ki içine zombi atmayacağım. Çünkü param var. Kemik dropper'ını koyacağım. Zehir dropper'ını koyacağım. Upgrader'ları da yapacağım şuradan. Tamam. Radyoaktif upgrader da yapalım. Bunlar biraz küçük sanki ama neyse. Şekilli şükürlü ama birazcık boyları kısa kalmış. En son zombilerini getiririm içeriye. Önce bir inşa edelim şurayı. Şuradan yolumuzu alalım. Kolonları da alalım. Yine burada görünüm mağazası var ama ben bunları zaten kullanmıyordum. O yüzden aldım, dursun orada. Duvar alalım. Sonuçta para bedava. <laughs> Bir duvar daha alalım. Bir tane daha duvar, hepsini aldım mı? Aldım galiba. Alamamışım. Dur şimdi aldım. Bitmiyor ki duvar. Bir tane daha aldım. Heh bitti. Şuraya yeni konveyörümüzü koyalım. Buraya dropper'ımızı koyalım. Klonlama kapsülümüz. Çok güzel. Bunlar abi bu sefer modelleri bayağı değiştirmişler sanki ya. İlk bölümdeki modeller arasında bu kadar fark yoktu ama burada biraz değişiklik yapmışlar gibi. Baksana upgrader'lar falan bayağı şekil ya. İkisini de aldım. Aa birbirine bağlandı. Şekil oldu. <laughs> Güzel. Diğer konveyörümüzü de alalım. Tier 8 dropper'ımız. Toxic dropper. Şu yana bir de cloner'ımızı alalım. Aa cloner nerede? Aa bunda cloner yok mu ya? Buna elle mi atmamız gerekiyor acaba? Radyoaktif upgrader'ımızı da yaptık. O üçlü. 3 katmanlı. Aa klonlama kapsülü buradaymış bununki. Tamam. Bu bayağı şekil yalnız, büyükmüş, depo gibi. Buradan kılıç upgrade'leri, sapan upgrade'leri. Şu kolonları da alalım. Sanırım alt katı bitirdik. Üst katta pahalı şeyler var zaten. Onlara geçmeden zombileri toplayacağım ki üretime başlayalım. Şuradan çatımızı da alalım.
Camdan çatımızı da alalım. Şekil olsun. Merdivenler, ışıklar hepsini al. Param bitecek, az kaldı. Tamam, merdivenler de geldi. Üst katta duvar, yol ve duvar var. Başka da bir şey yok gibi. Aa, yine ilk oyundaki gibi burası galiba. Evet, burada yine portal var. 450 abi. <laughs> Bu oyunda bir tek portal pahalı. Ben anlamadım ya. Şu duvarları da alalım. Çatıyı da aldık mı bitecek galiba burası. Baya şekil oldu ama çatıyı da koyduk. Işık kaldı. Ladder ne merdiven ne merdiveni. Çatı katına mı çıkacağız acaba? Aa, çatı katına çıkıyoruz. Bitmedi. Gaia'nın bahçesi var burada. Koy bakayım ne bahçesiymiş ya. Anam çok şekil oldu. Çatı katında bahçem var. Lan parayı bunlara koyacağım artık. Işıklarımı koydum. Banklarımı da koydum. Banklar nerede? Ha, en üstte 2 tane bank. 3 tane, 4 tane. Güzel. Ağaç koyacağım ama param bitti. Birazcık zombi avlamam gerekiyor şu an. Şimdi en güçlüsünden avlamak istiyorum ama hangisi en güçlüsü? Şu beyaz mantarlıyı mı kessem? Kırmızılıyı keseyim önce. Gel buraya gel. Zaten hepsi lazım bize. Kırmızıdan başlayalım. Şunu bir yükle arabaya. Araba, drone'a da araba dedim ya. Ana chest düşmüş. Dur bakayım ne verecek. Belki güzel bir drone çıkar. Ama dronlar sadece görünüm. Kapasite artmıyor ki. 200 para verdi. Para paradır. Sen de yükleyelim bir koçum, gel buraya. Bakalım 3 tane taşıyabiliyor mu benim drone'um ya? Merak ettim. Yok abi. <laughs> Yemedi. Gel götürelim kırmızıları. Kırmızıları buraya bıraktığımız bariz zaten. Her yer kırmızı çünkü. Maviler buraya. Bu hangisi? Dur mantar kafayı bir öldüreyim ben ya. Gel buraya mantar gel. Zehirli değilsindir inşallah gel. Yükleyelim şunu. Tamam. Bir tane daha var mı bundan? Altta da varmış. Onu da alayım. Bunu da yükle. Koş. Adamlar diyecek ki lan bu sonradan geldi hemen bitirdi fabrikayı. Hile diyecekler bize. Haksızlık diyecekler. Kusura bakmayın. <laughs> Biraz öyle. Gezebilirsin tabii kardeşim. Kendi mekanın gibi gez ya. Burada şimdi beyazları atayım ben. Buna da 5 tane gerekiyormuş. Tamam, önce beyazları atayım ki daha çok para verir bunlar. Salih kardeşim hoş geldin. Oğlum senin drone eski ya. <laughs> Salih de benden kullanıyor artık. <laughs> İki tane başkan drone'u. Üstad sen de alsana. Bizi tanımıyor bu adam. Yabancı kesmek istiyor. PvP açalım diye bekliyor ama açmayacağız ya. Sen güçlüsün bir kere. Adam hiç de merak etmiyor ha. Bu adamların niye kendi tipinde drone'u var diye. Çok ayıp. Biraz daha yüksekten uçsam keşke. Zombiler hep yere sürtüyoruz ya. Gidene kadar mındar olacaklar. İki tane daha beyaz zombi koydum. Bir tane kaldı. Üretime başlıyoruz. Artık para akmaya başlar abi. Şuraya kapı da alalım da önüne gelen girmesin. Son zombimizi de koyuyoruz içeriye. Tamamdır abi. Artık buradan zombilerimiz çıkıyor. Parçalanıyor ve para vermeye başlıyor. 20.000 paramız var diyelim. Bakalım ne kadar gelecek. Evet. 3K mı geldi? 3.5K. Neyse güzel güzel. Şimdi ben kırmızıyı da tamamlayayım. Maviyi de tamamlayayım. Öyle geleyim. Tam kapasite üretime geçelim. İki tane makinamız çalışmıyor. Gel açtım kardeşim lazerleri gel. Kendime bir tane işçi tuttum da Salih kardeşim mavi zombi getiriyor. <laughs> Oğlum hızlı koşma da mı aldın ya? Bütün Robux'larını harcıyorsun ha. Akıllanmayacak bu çocuk ya. Ben gidene kadar adam uçtu gitti be. Mavi zombi Salih'i kovalıyor. Sapan atarak öldürmeye çalışıyor ya. <laughs> Yazık be abi. Adam nasıl yardım ediyor görüyorsunuz mu? Salih tamam bitti bitti gel oğlum ben topladım ya. 5 saattir sapan atıyorsun zombiye. Bitmemiş Salih, inşallah bir tane getiriyorsundur. Salih başaramamış abi, ölmüş. Bak koşuyorlar da boş boş. Benden önce yakaladı götürüyor ya. Çok hızlı koşuyor oğlum.
Koydun mu? Koymuşsun, tamam. Artık full kapasite üretimdeyiz şu anda. Bunu da atayım da para versin. Birazcık para bekleyebiliriz artık. Yapacak işimiz kalmadı. Gerçi boss'u öldürmeye çalışsam mı ya? Ya da önce kılıcımı geliştireyim. Dur. Burayı da tamamlayalım. Ağaçlarımızı koyalım. Oh vallahi gölgelik bölgelik tam oturmalık bir yer oldu burası. Lan Salih hızlı koşuyor diye hızlı koşmaya para verdi sandım ben. Game Pass yokmuş ki, shift'e basıp koşuyormuşuz ya. Benim bu kekoluğum ne olacak bilmiyorum gerçekten. Sabahtan beri yavaş yavaş gidiyordum. İnşallah izleyenler kanser olmamıştır. Şimdi 4750'ye kılıcımı bir upgrade edeyim. Diğer upgrade'ini 19.000 istiyor. Onu da yapalım. 42.000'e bir tane daha geliştirdim. 76.000'lik yapsam mı emin değilim. Bilmiyorum. Ya da yapayım ya. Para geliyor zaten. Bir upgrade daha yaptım. Diğerini yapamayacağım büyük ihtimalle. 118.000. Aslında onu da yapabiliyorum. Yapayım, fullleyeyim be. Bakalım ne olacak. Son upgrade'ini de yapıyorum elimdeki kılıcın. Artık maxlandı bu. Param kalmadı ama. Bütün birikimim buna gitti. Bu arkadaki ne? Burada hiçbir şey yapamıyoruz. Sıfır yazıyor. Gel Salih, boss'a gidiyoruz. Mini boss'a. Haritada yeşil kılıç olan yerde ilk boss'umuz var. Diğeri de ikinci kılıcın olduğu yerde sanırım. <laughs> Boss zaman dedim Salih, o da ölme zaman diyorum. Sen bizi tanımadın. Ork diye bir şey var burada. Gel lan buraya. Kimsin ki sen? Bir tık sıkıntı bir adamsın ama ben seni kestim ki. Vallahi kestim ha. Upgrade'in faydaları abi. Güle güle koçum. O kılıcın hiçbir işe yaramadı. Plastik handbow verdi. Ne yapayım ben bunu? Aa, bunu verdi bana. Takayım hadi dursun. Elime şu geldi. Böyle plastik atıyorum artık. <laughs> Salih'te de tahta sapan var normal. <laughs> Ben bunu bir kere daha keseceğim ama ya. Belki daha güzel şeyler çıkar. Asıl boss'a gidelim bence. Bu ne lan? Önünde birisi boss'u mu koruyor? Selam dayı. Lan saldırıyor mu bu? Harbiden saldırıyor. Gel buraya. Bunun canı yok ki. Bunun canı var mı? Ben görmüyorum hiçbir şey. Öldü, bu da öldü. Bu da handbow verdi. Ya kılıç çıksa keşke, hep bunlar çıkıyor. Şimdi de böyle bir sapanım oldu. Garip bir sapan. Ben bu portaldan girip öyle savaşırız boss'ta diye düşünmüştüm ama öyle bir şey yok muymuş ya? Vay arkadaş. Bütün hayallerim suya düştü şu an. İlk boss bayağı şekilli şüküllü diye bir şeyler yapıyorduk kesmek için. Bu hiç öyle değilmiş. Şuradaki mini boss'u bir daha keseyim ben. Kılıç çıkartırız belki. Plastik kılıç çıktı boss'ta. Aha da bu. Bence bu benim kılıcımdan daha kötü ya. Gücü de azdır gibi geliyor. Ben bunu 10 kere upgrade ettim sonuçta. Boşa değildir. Yok lan, bu kılıç 2 atıyor bunlara. Bak maviye 2 attı. Kırmızıya kaç atacak? Kırmızıya 3 atıyor abi. 10 seviyeye kadar upgrade ettiğim kılıçla deneyeceğim bir de. Full canlı maviye 2 atıyordu mesela. Dur bakayım. Bu da 2 atıyor. Kırmızıyı deneyeceğim. 1, 2. Hemen hemen aynı ama yeşil daha upgrade edilmemiş. Bence yeşili biraz upgrade edersem daha güzel bir kılıç olur ha. 450 bin de birikti. Hemen portalımızı alalım. Bu zaten Tycoon'umuzun son eşyası. Hop, portalı da koyduk abi. Ve videomuzun sonuna geldik. Portaldan nereye gidebiliyoruz? Tabii ki yine aynı yerlere gidebiliyoruz. Evet, yeni dünya gelene kadar bu kadardı. İlk baştaki parayı almasaydık sanırım bir tık uzun sürecekti. Onu fark ettim. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah.